Merhaba millet, film muhabbetine tekrardan hoş geldiniz. Pluribus 9. bölümüyle sezona veda etti. Detaylara girmeden önce şunu söylemeliyim ki hani Türk dizilerinde şey vardır. Ana karakteri ya tutsak ederler ya da komaya sokarlar. İşte Polat'ın İskender'in mekanından kurtulması gibi, Bahar dizisinde 2-3 bölümde birinin komaya girmesi, onun başında insanların toplanması ve vaktin böyle geçmesi gibi bölümler vardır. Pluribus'un 9. bölümünde de, yani sezon finalinde de biraz bu olmuş oldu. Yani sezon finali beklentimizi bir tık, hatta birkaç tık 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 düşürmüş oldu. Daha önce ikinci sezonun geleceği kesinleşmişti. Devamlı şöyle sorular geliyor. Sen dizilerin bölümleri analiz yapmıyordun. Peki bu Pluribus neden farklı? Hemen cevap vereyim. Tabii ki Vince Gilligan bu Breaking Bad'i, Better Call Saul'u yapan adam bu diziyi yaptı. Bu dizilerde gösterilenlerden daha çok gösterilmeyenlerle ilgili teoriler çok oluyor. Çünkü Vince Gilligan bölümler içinde geleceğe dair ipuçları veriyor. Bu da seyircinin ilgisini çekiyor. Ben de bunun için Pluribus dizisini bölüm bölüm analiz ediyorum. Bu da son analiz olacak çünkü bu sezon finaliydi. Neyse, tatavayı bırakalım. İşte sezon finalini söyledikleri ve söylemedikleriyle birlikte analiz bölümümüz başlıyor. Bir kamyon spoiler olacak diye hatırlatırken siz de yavaşça ve usulca kanala abone olursanız sevinirim. Hadi başlayalım. Bölüm 71. günle başlıyor ve biz havada bir uçak görüyoruz. Acaba diyoruz ki her şey normale mi döndü? Ama öğreniyoruz ki bu da bir tiyatro, tiyatronun bir parçası. Bu ikinci bölümde bütün herkes toplanmıştı. Bu hani kurtarılmış olanlar, yani virüs bulaşmamış olanlar. Orada Kusimayo vardı. Kusimayo açıkça neyi belirtmişti? Ben de onlardan biri olmak istiyorum. Teyzem gibi, kuzenim gibi diye söylemişti. Carol çok şaşırmıştı buna. Sezon finali de onun değişme muhabbetiyle başlıyor. Dediğim gibi önce bir uçak görüyoruz. Sanıyoruz ki her şey normale dönmüş ama bu da tiyatronun bir parçası. Hatta normalde telepatiyle haberleşen bunlar sırf Kusimayo'yu etkilemek için hava ne kadar güzel, bu işler ne kadar iyi,
Hava ne kadar güzel ya.
mutluyuz, çok mutluyuz, heyecanlıyız diye birbirleriyle konuşurlarken görüyoruz. Kusimayo'yu bir kafesin içinde görüyoruz. Hayvanların bir barınak gibi, bir kafes gibi bir yerde görüyoruz. Burada da bir metafor var. Özgürlüğünden önce en son kafesin içindeymiş gibi. Orada bir keçiyi severken görüyoruz. Daha sonra gelen kimyasal maddeyi koklayarak ne oluyor? Onlardan biri olmuş oluyor ama olana kadar söylenen şarkılar, türküler bir anda kesiliyor. Kusimayo onlardan biri olduğunda teşekkür bile edilmiyor, kutlanmıyor bile.
Ben kutlamıyorum.
Artık telepati olduğu için her şeyi kapatıp gidiyorlar. Daha minimal bir hayat yaşamaya, birlikte yaşamaya gidiyorlar herhalde. Daha önceki bölümlerde gördüğümüz işte spor salonunda birlikte yatmalar gibi köyü kapatıyorlar, ateşi söndürüyorlar. Yani her zamanki gibi seyirciye yine bir paradoks bırakılıyor. Hiçbir şeyin yok ama her şeyi biliyorsun ve hiçbir şeyi kullanmadan minimal olarak yaşıyorsun ve çok mutlusun. Bundan önceki bölümde, yani 8. bölümün analiz videomda Carol'ın güçsüzleşerek Manusos'un da daha çok güçlenerek geldiğini söylemiştim. Diğerleri Carol'ın ne kadar aşık olmaya, sevilmeye muhtaç olduğunu, eski manitası Helen'le mutlu olmadığını bildikleri için Zosha'yı dünyanın ta öbür ucundan getirip ona musallat ettiler. Hatta bunu manitacılık olarak diye adlandırmıştım ki bu bölümde, yani sezon finalinde de haklı olduğumu görmüş olduk.
Lanet olsun bu kafaya ya.
Öyle ki adamlar bölümün adını bile öyle koydular. La Chica o El Mundo. Manita mı, dünya mı? Dünyayı mı kurtaracaksın yoksa manitayı mı seçeceksin? Manousos o kadar badireler atlatıyor, sınırdan geçiyor, ölecek ölüm kalım mücadelelerine giriyor ama geliyor Carol'ın kapısında bir Rolls Royce var. Kendisi bir ambulansla gelmiş, eski bir ambulansla ve diyor ki bu işte bir iş var, bir yanlışlık var diye. Hakikaten beklediği gibi de oluyor tabii. Hani diyoruz ya, neden bu diziyi böyle bölüm bölüm konuşuyoruz, neden Vince Gilligan diye söylüyoruz? İşte sebebi bu. Carol'ı hatırlayın, dünyayı kurtarmaya çalıştığında kullandığı araç neydi? Bir polis arabası. Ama işler değişince manitacılık, işte bana yaşasınlar, bana yardım etsinler, beni baş tacı etsinler dediğinde ise neyi kullandı? Rolls Royce'u. Bakın Manousos ambulans kullanıyordu, Carol da polis aracı, yani can kurtaranlar değil mi? Kurtarma şeyini. Ama ne zaman ki iş tam tersine döndü, bana hizmet edilsin, ben çok yaşayayım dendiğinde ise ya Air Force One kullanıyordu Kumba'yı hatırlarsanız. Yolculuğunu normal bir uçakla da yapmıyordu. Carol da Rolls Royce'a geçmişti. Diğerleri neleri kullanıyor? Dikkat edin, çok basit ve ucuz arabaları kullanıyorlar. Zosha ve Ricky hatırlayın. Alın size bir mesaj. Manusos'un evde konuşmak istememesi, dışarıda konuşalım, evde bizi dinlerler üzerine Carol hayır onlar öyle bir şey yapmazlar demesi Manousos dahil hepimizi çok sinirlendirmişti. Carol bir anda o tarafa geçmiş oldu. Aşk Carol'ın aklını tamamen karıştırmıştı. Helen'ı çoktan gömmüştü. Sadece fiziksel olarak değil. Hatta içki dolabında bulunan sensörün de Helen tarafından konulmuş olması, onu öğrenmiş olması Helen'ı bitiren, kafasında bitiren son noktaydı. Tabi yine burada yumurtaların muhabbeti geçti. Bunu da 5. bölümün analizinde anlatmıştım. Bunlar bu yumurtaları kullanacaklar diye, ki öyle de olmuş. O kadar balayına gittiler, oralara buralara gittiler. Dünyayı kendileri için yine çevirdiler. Tabi bunların hepsi tiyatroydu. Ama tiyatronun sonunda Carol'ı uyandıran bunların bu yumurtalarla çoktan işe başlamış olmaları ve tabiri caizse panzehiri yapmaya çalışmış olmalarıydı. Carol bunların başta gördükleri yüzlerini bu sefer unutmuştu ve bunu unutmamak için evinin önüne bir atom bombası koydurdu ve şunu dedi: ne zaman ki ben bunları yine o güler yüzlerine kanarsam şu atom bombasını görünce aklıma gelsin ki bunlardan ne istesem verirler. Atom bombası istedim, düşünmeden verdiler. Yani bunların sevmesi de yalan, Sevilmesi de. Aslında Carol ona da tavdı. Yani sevilmesi çok hoşuna gidiyordu. Çok mutluydu. Dizi başladığında Helen'la gördüğümüzde hiç mutlu olmadığını görüyorduk. Beraber yaşıyorlardı ama hiçbir zaman mutlu değildi. Ama burada Zosha'nın yanında hep mutlu olduğunu görüyorduk. Carol bunu istiyordu. Arka planın olduğunu bilmesine rağmen. Ama Her filmini hatırlayın. Oradaki gibi bu sevginin tamamen tiyatro olduğunu, sadece kendisine olmadığını da görünce kafası dank etti. Ama bu dank etmesi bizim bir sezon finaline mal olmuş oldu. Çok büyük beklentiye girdiğimiz ve cevaplar aradığımız sezon finalini bildiğimiz gerçekleri tekrardan öğrenerek geçirmiş olduk. Neyse ki Manousos hocam bir şeyler öğrenmiş oldu. Gerçi ne öğrendiğini biz de bilmiyoruz. Daha bize söylemediler. Çünkü Carol'ın gönül muhabbetine, işlerine dalmıştık. İşte dünyanın öbür ucunda kar tatiline gittiler. Öyle ki onlar teleferikten indikten sonra teleferik tamamen durdu. Çünkü başka bir şey yok. Başka birileri yok. Tiyatro bitiyor. Onlar gittiğince tiyatro bitiyor. Her şey durmuş oluyor. Bunlarla geçirdiğimiz için Manousos'un ne öğrendiğini tam olarak bilmiyoruz. Aslında Manousos'un da şöyle bir şey var. Ben hep onun Hive'dan düşmüş olabileceğini söylüyordum. Yorumlar öyle değil diyordu. Arkadaşların yaptıkları yorumlarda, YouTube videolarının altındaki yorumlarda şöyle bir yorum vardı. Eğer Manousos Hive'dan düşmüş olsaydı Carol'ı bilirdi. Carol'ın nerede olduğunu bilirdi. Böyle biri olduğunu bilirdi ve direkt gelirdi ama gelmediği için bilmiyor. Demek ki Hive'dan düşmemiş diyorduk. Hatta şu da kanıtladı ki Manousos çok da bilmiyor. Bunu da sezon finalinde görmüş olduk. İstediği adamı çağırdı. Onlara istedikleri soruları sordu ve cevapları aldı. Bunu bilmiş olsaydı daha önce bunu yapardı diye düşünüyorum. Neyse, birinci sezonu böyle kapattık. İzlemek, bir ipuçları çıkarmak, geleceğe ait çıkarımlar yapmak çok güzeldi ama bölümlerin içi genelde biraz boştu. Süper hızlı başlayan dizi orta bölümlerde seviyeyi çok düşürmüştü ve son bölümde biraz daha toparlamış oldu. Umut ediyoruz ki ikinci sezonda bu beklentilerimize cevap verirler ve dizi daha da güzel bir hal alır. İyi seyirler.